Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kuşlarımızı yine saldık bugün. Kuşların videosunu çekmiyordum bayağıdır. Şimdi 4 tane attık. 3 tane bozumuz, bir tane de şekerimiz var arkadaşlar. Şekeri kuşları uçursun diye yanlarına katıyorum. O da oyunlu bir kuş. Ama kızgın diye oyun bozdu. Ama tabii ben sade boz ve miski beslediğim için bunların hepsi gidecek arkadaşlar. 3-4 tane gidecek olan kuşumuz var. Çekilişe koymuştuk birini. Çekilişe koyduğumuz kuşlardan biri öldü arkadaşlar. Bir tane kaldı. O bir tanenin yanına da bu şekeri koyacağız. Göndereceğiz arkadaşlar. Evet, Kemal'i görüyorsunuz. Kemal de seyisliğe başladı. Benim yapamadığımı o yapıyor. Hava bugün biraz rüzgarlı. Ama güzel, tatlı bir rüzgar var. Hava çok da sıcak değil. Bir 10 dakikadır uçuyorlar. Yükseldiler de. Yavaş yavaş oyunu da açmaya başladılar. Dönmeye başladılar. Evet, çift çift. Şenol abinin bir arka tepesi vardı. Dişi. O da uçuyor arkadaşlar. Onun da maşallah var. Çabuk açılacak. Çok güzel bir kuş. Bakın. Dönmeye başladı. Bu kuşlar 10 aydır yatıyorlar arkadaşlar. Hatta bir senedir neredeyse. Yeni yeni çevirmeye başladılar. Dikilmeye başladılar. Nefeslerini de açmaya başladılar. Daha da iyi olacaklar. Şimdi bunların yanlarına çiftlikten getirdiğimiz yavruları da katacağız arkadaşlar. Ama tabii biraz zamana ihtiyacı var. Önce bunların uçması lazım. Şenol abi biliyorsunuz. Şenol Bahtiyar arkadaşlar. Şenol abiye de abone olabilirsiniz. Şenol Bahtiyar yazınca kanalı çıkar. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Bu bendeki kuşun annesi, babası, soyu, sopu. Hepsi onda arkadaşlar. İnanılmaz kuşlar var. O da zaman zaman çekilişler yapıyor. İnanılmaz düzgün bir insan. Oğluyla beraber yapıyor. Atmaca geldi galiba. Evet. Kuşlar çok dağıldı. Kemal gel. İndirmemiz lazım arkadaşlar. Bakın bayağı bir yükseğe vurdular. Alçaldılar. Gel Kemal, bu tarafa gel oğlum, insinler. Atmaca geldi galiba. Normalde bu kadar açık uçmazlardı. Kayboldular. Biri geldi. Gel Kemal, gel gel gel, bu tarafa gel oğlum. Kemal bu tarafa gel, kalk. Kalk kalk oradan. Kalk oğlum. O çıkmıyorlar ama kuşlar dışarıya. Gel. Çıkartmamız lazım. Kendimiz çıkaracağız.
Çık çık. Çık oradan oğlum. Evet geldiler. 3 geldi, 4 geldi. Evet eksiksiz geldiler arkadaşlar. Hayır hayır yapma yapma. Taş atma oğlum. Taş atma babacığım.
Baba uçsun.
Kuşlara taş atılmaz oğlum.
Baba uçsun diye.
Hayır uçmasın babacığım. Bekle.
Neden uçmasın?
Atmaca gelmiş oğlum.
Baba istiyor.
İnecekler şimdi oğlum. Evet arkadaşlar atmacaya vermeyelim şimdi. Daha vaktimiz var. Evet hepsi geldi. Çok şükür eksiksiz. Eksiksiz bir şekilde. Gel kenara oğlum. Gel çıksınlar. Gel babacığım. Oğlum yapma.
Buraya gelsin işte.
Hop direkt yuvaya.
Azıcık ki baba.
Evet gel gel. İnsinler oğlum, acıktılar bak. Gel. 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 Aç oradaki kapıyı. Şu kapıyı aç, çıksınlar oradakiler de. Ne kadar yuvacı oldunuz be. Hı.
Baba.
Evet. Eksiksiz geldiler. Çok şükür. Ağızları açık. Ne kadar da olsa yine. Su durumumuz nedir? Suyumuz var. Hı. Öğrendim. Tamam. Kemal bir sen eksiktin oğlum bu işi yapmayacak olan.
Ne?
Tamam tamam doldur hadi. Hadi doldur oğlum doldur. Oo. Eş almışlar onlar. Doldur oğlum.
Baba sen doldurma ben.
Gel. Tamam ben doldurmuyorum, sen doldur.
Ne? Açıyorsun onu.
Evet oğlum.
Açıyorsun. Bu ne? Bu ne geldi?
Hadi çıkın bakayım. Çıkın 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 çıkın. Hadi siz de siz de siz de siz de. Benim baba bu arkadaşlar. Maşallah. 6 yaşında ama. Doldurdun mu oğlum?
Dolduruyorum. Aldım doldum.
Tamam yeter. Biraz daha doldur.
Tamam. Azdan kaldı.
Hı? Kanadı tutulmuştu ama şimdi nasıl acaba? Bak bakayım oğlum. Hı, güzelmiş. Kanadı tutuldu arkadaşlar. Aferin. Güzelmiş. <laughs> Ya arkadaş ya şu hale bak. Tamam oğlum, teşekkür ederim. Koy. Teşekkür ederim.
Saniye edelim.
Rica ediyorsun. Peki oğlum. <laughs> Teşekkür ederim. Hı. Durum bu arkadaşlar. Bir yavrumuz vardı. O nerede? Ha, dışarıda. Akşamüstü tekrar uçuracağız arkadaşlar kuşlarımızı. <coughs> Tamam mı oğlum? Tamam, at onları da. Onlar da at oğlum yesinler.
Baba.
Efendim oğlum. Efendim oğlum.
Ve ondan daha var.
Oğlum bir kurt yap bakayım, nasıl yapıyordun? <laughs> Bekliyorum hadi.
Bekle.
<coughs> Buraya at, buraya, buraya at oğlum, buraya bak. Buraya at. Buraya at babacığım. Hı.
Nereye atayım?
Tam benim önüme. <coughs>
Tamam.
Öyle bir ufak bir video olsun dedim arkadaşlar. Tamam oğlum. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırayım. Herkese Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşürüz inşallah. Allah ömür verirse görüşmek üzere.